Cuma namazlarını mevcut camilerde kılmamızda bir mahsur olmadığı konuşulmuştu. Lakin günümüz memurları, artık imam diyemiyorum demiş, ellerine aldıkları metnin dışında konuşamıyorlar. Sadece okuyup hutbeyi minberden iniyorlar. Bu durumda hutbe yerini bulmuyor kanaatindeyim. Cumaların sahihliği konusunda ne diyorsunuz?
Yok, cumaların sahihliği konusunda problem yok. Hutbeyi de okuyorlar. Yani o beğenirsin, beğenmezsin. Zaten öteden beri hutbe konusu problemli olduğu için cuma imamlığı devletin tayin ettiği kişiler tarafından yapılması istenmiştir. Yani şundan dolayı mesela Hanefi mezhebinde imam işte en büyük veliyül emr olmalıdır. Yani orada en yetkili kişi olmalıdır demişler. Şundan dolayı demişler. Herkes, bütün erkekler bir araya gelmiş ki Kur'an-ı Kerim'de kadınlar da orada emrediyor. Yani kadın erkek zaten Resulullah'ın uygulaması da öyleydi. Bütün Müslümanlar bir araya gelmiş Cuma günü. O kadar bir cemaatin bugünkü gibi görevli imamı yok. Herkes diyecek ki ön tarafa ben geçeyim. Şimdi bir de seçim zamanı olursa bugünkü gibi her partinin adayı kendisi namaz kıldırmak ister. O zaman kargaşa çıkar. Cuma'yı da bir tek imam kıldıracak. Ondan dolayı ve en büyük veliyül emr demişlerdir. Yani yetkili. Şimdi o yetkili kişi öne geçtiği zaman arkasından Cuma'yı kılanlar yetkiliyi beğendikleri için mi arkasından kılıyorlar? Bir kısmı der ki bu bizim amirimizdir. Bunun emrine uymamız lazım der, gider kılar. Bir kısmı da ya bunun beş para etmediğini biliyorum ama ne yapayım ki yetki onun elinde der, gider kılar. Ha işte bugünkü çekilen sıkıntı eskiden beri böyledir. Yani bugünkü hutbeleri beğenmeyebilirsiniz. Ama bu beğenmek meselesi bununla sınırlı değil. Bu her zaman kimse kimseyi beğenmez zaten. O da iyi bir şeydir. Daha iyiye yarışın bir şeyidir, vesilesidir. Ha efendim hocam sen dediğin gibi değil, yanlış yapıyorlar. Tamam yanlış yapar, sen de çıkar onu düzeltmeye çalışırsın. Ve bir fikir hareketi meydana gelir. Sen orada Allah'ın emriyle gidiyorsun, ezan okunuyor, camiye gidiyor, namazını kılıp çıkıyorsun. O kadar.